Herkese merhaba. Bugün sizlerle Genç Sporcu Ebeveyni Olmak e, Farkındalık Atölyesi'nin ikinci oturumu için bir araya geldik. İlk oturumda ergenlerimizin, gençlerimizin beyin gelişimi nasıl oluyor acaba? Beyin gelişiminde nasıl farklılıklar var? Bunlar hakkında konuşuyor olduk. Oldukça değerli bir konuydu. Çünkü bu farkındalık atölyesinde amacımız sadece bilgi içerikli paylaşımlar yapmak değil, bu konuları fark etmek, kendi yaşantımızda onları fark ederek, onları bildiğimizde bu bilgilerle yol aldığımızda nasıl değişiklikler olabilir? Bu bizim davranışlarımızı, ebeveyn olarak davranışlarımızı nasıl etkileyebilir? O yüzden bunu amaçladık. Ve bilgi gerçekten davranışlarımızın, duygularımızın ve tabii ki zihnimizin değişiminde oldukça etkili bir yoldur, bir araçtır. O yüzden bilgiye de kıymet veriyoruz. Fakat tek başına bilgi de yeterli değildir. Herkes sigara içmenin zararlarını bilir ama sigarayı bırakmaz. O yüzden çaba, isteklilik, bilgi, cesaret, biraz destek ve bolca farkındalık diyoruz. Bugün ikinci oturumumuz ve oturumumuz ergenle sağlıklı iletişim ve bunun yolları hakkında size kısaca bilgi vermek için istiyoruz. Gerçekten niyetimiz bu konulara eminim iletişim konusunda hepiniz fazlasıyla biliyorsunuz. Sizler de birçok paylaşımda ve bilgi aktarabilecek eminim pozisyondasınız. Farkındalığımızı arttırmak, dikkatimizi bu konuya getirebilmek ve bu konuda belki bir cümle, bir kelime, ha bir uyanış, bir aydınlanma hali olabilir deniyor. Yaşadığımızda eminim ki bu da davranışlarımızı, çocuğumuza yönelik tutumlarımızı etkileyecektir. O yüzden şöyle özetleyebiliriz bugünkü konuşmamızı. İlk önce yargısızca dinleme halinden bahsedeceğim. Sonrasında empatik keşif, sonra güvenli bağ, eşlik etme ve model olmak ve sporcu ebeveyni olarak iletişimimizde nelere dikkat edebiliriz. Bir de en son bunlardan bahsediyor olacağım. Lütfen sizler de e, fark ettiğiniz, aa aslında bu böyle biliyorum ama zorlanıyorum dediğiniz e, noktalar olabilir. Bunları yazabilirsiniz. E, bunları düzenlemek için biraz daha kendi içinizde çaba sarf edebilirsiniz. Çaba olmadan e, otomatik bir şekilde hayatımıza devam eder oluyoruz. Yedisinde neyse yetmişinde öyle olmamız çabasız bir hayattan geliyor. Fark etmenin böyle bir avantajı var. Fark ettiğin şeyde bilgiyle de birleştirirsen, yani doğrusu ne ve nasıl yapsan senin yaşamında daha iyi oluru fark edersen eğer ve bunun için de çaba gösterirsen yedisinde neysen yetmişinde de o olmazsın. Annemiz ya da babamız gibi çocuklarımızla iletişim kurar hale gelmeyiz böyle olunca. O yüzden çabalamak ve fark etmeye bu açıdan da çok değer veriyoruz. Yargısız dinlemek nedir? Şimdi ben bugün aslında özellikle dinleme konusuna odaklanmak istiyorum. Yani bugün beş yoldan bahsedeceğiz ama bu beş yolun sanki en e, temel noktası dinlemekten geçiyor. Yani dinleyeceğiz.
Çocuğumuza yapabileceğimiz iletişim becerisindeki aslında tek ve en önemli faktör <laughs> dinlemek. Ne anlatıyor? Bize ne söylemek istiyor? İhtiyacı olan ne? Onu bu konuda nasıl destekleyebiliriz? Merakla, ilgiyle, sanki yeni bir hediyeyi alıyormuşuz gibi ne çıkacak acaba içerisinden? Keşifle, oldukça ilgiyle, ona yönelik olma halinde ona hissettirerek dinleyebilmektir. Peki yargısızca dinlemek nedir? Yargısızca olma hali öyle dile kolay ama uygulaması oldukça çaba gerektirir. Yani onu etiketlemeyeceğiz. Yani onu suçlamayacağız. Yani onu eleştirmeyeceğiz. Yani onu olabildiğince nötr bir halde, kendi doğrularımızla yola çıkarak bir varsayımda bulunarak değil, bulunmadan, doğru ya da yanlış gibi bir yoldan giderek gitmeden, sadece izler halde dinlemek. Yani o izler halde, yani nötr bir şekilde onun derin ihtiyaçlarını, derin ilgilerini de anlayabilir halde dinleyebilme becerisidir. O yüzden gerçek dinlemek, yargısız bir şekilde dinlemektir ve karşımızdaki kişinin kabul edildiğini hissettiren en büyük adım dinlemekten geçer. Bizler de e, psikolojik danışmanlık hizmeti verirken yaptığımız en değerli şey yargısızca dinleyebilmemizdir. Yani durup oturmak ve duymak demek değildir dinlemek. Onu hangi halde olduğunu kendi zihninizden bir duyguyla buluşturmadan sadece olanı görebilme halidir. Kendinizde bir duyguyla buluşmazsınız. Ona kızmazsınız, ona eleştirmezsiniz. Onu küçük görmezsiniz, suçlamazsınız. Yargısızlık gerçekten uygulaması için çaba gerektiren bir e, yolculuktur. O yüzden gençlerimizi olabildiğince yargısız dinlerseniz onlar da size yakın olmaya başlar. Ve en değerlilerimiz kimler bizim? Çocuklarımız değil mi? En yakınımız kim? Çocuğumuz. En yakın ilişki, yani yakın ilişki diyoruz bakın. Bu ifadeyi çok seviyorum. Partnerle olan görüşmelerimde de bunu kullanıyorum. Yakın ilişki. Ve biz yargılı bir şekilde dinlediğimiz anda, daha en başındayken, iletişimin en başındayken karşımızdaki kişi eleştirildiğini, yargılandığını hissedeceği için bir mimikten, bir jestten ya da bir söylemden, daha belki ifade etmediniz ama belki bir yaptınız. Bir söylemden o gencimiz yargılandığını hissedecek ve yakın ilişki bozulacak. Buna zehir deniyor, iletişim zehirleri.
Ve yakın ilişki bozulunca o en yakınımızdaki çocuğumuz bu kez en uzağımızdaki ulaşamayacağımız hale geliyor. O yüzden çok basit şeyler söylüyorum ve bunun omurgası yargısız dinleyebilmenizden geliyor. Onun duygularını yansıtabilirsiniz. Onun, e, ona alan açabilirsiniz. Duygularını size ifade edebilmesi için alan. Özgür bir alan açıyorsunuz aslında ona. Kendisi olabilmenin özgürlüğünü açıyorsunuz. İkinci konumuz empatik keşif. Şimdi e, tanımlar bence çok tatlı oldu. Çünkü birçok şeyi barındırıyor. Empatiyi hepimiz biliyoruz. Keşif ise keşfi de hepimiz biliyoruz. İkisinin buluştuğu nokta. Aslında yargısız, o yüzden dedim bence bir ve <laughs> diğerleri olarak geçiyor. Yani yargısız bir şekilde dinlediğimizde zaten karşı tarafı anlıyoruz ve keşif de ediyoruz, keşfediyoruz. Merakla, ilgiyle, arzuyla ne anlatıyor acaba? Onu anlamak için sorular sorabilirsiniz. Aa, böyle dedin ama biraz daha anlatır mısın? Tam olarak anlayamadım. Nasıl hissettin? Peki o sırada ne düşünüyordun? Aklından neler geçiyordu? Nasıl, sana neler daha iyi gelir? Neye ihtiyacın var? Neden böyle yaptın? Neden sorusu değil bakın. Neden böyle yaptın? Yani neden dediğiniz zaman yargı oluyor. Hayır. Gerçekten merakı verdiğiniz bir yer aslında empatik keşif. Onu keşfediyorsunuz ve anlamaya niyetle keşfediyorsunuz. Ve yine çok değerli bir konu. Lütfen bu ifadeleri de, bu bilgileri de daha derinlemesine okuyun, inceleyin, araştırın. Bunlardan birisi de şiddetsiz iletişim dilini ailenizde, belki gençlerimizle ortak bir dil haline dönüştürmeye çalışın. Yani onu küçümsemeyin, onu yargılamayın, onun ihtiyaçlarını anlamaya çalışın. Onu gözlemlediğiniz, onun duygularını hem sizin keşfettiğiniz hem de onun kendi duygularını keşfetmesine zemin hazırlayarak bir iletişim kurmaya çalışın. Yani kızgın gözüküyorsun ama kızgınlığının altında hayal kırıklığı da olabilir mi? Ben biraz öyle anladım ama sence nasıl? Hem keşfediyorsunuz, hem onu gözlemlediğinizden yansıtıyorsunuz, hem de duygularıyla yakınlaşmasını sağlıyorsunuz. Eğer hayal kırıklığı yaşadıysa ihtiyacı ne olabilir acaba? Bu duygunun altında neler var ve ona ne daha iyi gelir? Ve sizin bir isteğiniz varsa çocuğunuza tabii ki bunu da ifade edebiliriz. Yargılanmadığını hissetti zaten. Var olarak kabul olduğunu, varlığıyla olduğu gibi kabul olduğunu hissetti zaten. Ee, yakınlaştınız onunla, o da sizinle yakınlaştı. Burada sen böyle yapabilir misin? Ben böyle, bu, bu, bu bana daha iyi geliyor. Sanki böyle yapsan daha iyi olur. Ya da yani dil, küfür etmesen daha tatlı çözülecekti bu konu. Hani küfür sanki ona kendisini kötü hissettirmiş. Yani mesela sana küfür etse sen nasıl hissederdin? Yani siz, sizinle ilgili bir durum da olabilir. Arkadaşıyla yaşadığı bir durum da olabilir. Size anlattığında onu ilgiyle, merakla keşfederek, yargısız bir şekilde dinlediniz, gözlemlerinizi aktardınız, duygularını fark etmesini sağladınız ve ona belki ihtiyacının ne olduğunu keşfetmesi için yardımcı oldunuz ve niyetinizi, isteğinizi ona ifade edebilirsiniz.
Göz teması kurarak, tonlamalarınıza, mimiklerinize dikkat ederek. Çiftlerle yap-, yapılan çalışmalarda mesela oradan yola çıkabiliriz. Çünkü iletişim kurmak da aslında, e, ilişki içinde olma anlamına gelir ve çiftlerle tabii ki de başka par-, parametreler de var ama orada şöyle bir şey vardı. Ne demek istediğimi anlayacaksınız söyleyince. Bir mimik, bir mimik bir ilişkinin bitmesini yorumlayabilir, e, diyor, e, araştırmacı Gottman. Değil mi? Mesela şöyle birisi dinliyor sizi, partneriniz olabilir. Şimdi gençlerimizle kurduğumuz ilişkilerde hiçbir şey konuşmadık. Bakın, tek yaptığımız şey bu mimik. Ben size sadece bunu versem bugün ya da siz bunu alsanız yeter, biliyor musunuz? İşte bu mimiği yaptığınız an siz bir duyguyla buluşuyorsunuz. Onun söylediklerini ya küçümsüyorsunuz ya aşağılıyorsunuz. Bu ne ya? Nereden bunları uyduruyor? Yani ona çok kocaman bir mesaj verdiniz. Belki bir tiksinme. Yani o yakın ilişkiye tiksinme geliyorsa siz bir arada olamazsınız ki. Tiksindiğiniz biriyle nasıl bir arada olabilirsiniz? O yüzden önce zihniyette o nötrlüğe ulaşabilmek, gerçekten merak ve ilgiyle çocuğunuzu dinliyor olabilmek, bu tüm yüzünüze, bakışlarınıza, dudaklarınıza, yanaklarınıza, kaşlarınıza, elinize, kolunuza, her yerinize yansıyor. O yüzden bugün şunu demek istiyorum tekrar. Asıl bu konunun omurgası yargısız dinleyebilmek. Zaten beyin gelişiminde konuşmuştuk. Çocuğumuzun beyni çok farklı bir gelişim sürecinde ve bu hormonal dünyasını çok fazla etkiliyor. Risk almak için can atıyor. Bedeni de, zihni de, beyni de. Ve biz onunla bu yakınlığı söyledikleriyle yargısız bir şekilde dinlemezsek, onu yargılarsak yani, onu keşfetmek için değil de onun bir hükümle dinlemeye başlarsak, eleştirerek dinlersek ve ifadelerimize, mimiklerimize de bu yansırsa sonra dersiniz ki hiçbir şey demedim ya ama o kadar çok şey dediniz ki. O yüzden bir şeyleri iyileştirmek istiyorsak özellikle ilişkilerimizde, zaten kötü bir şey yok ama daha da iyisi olsun istiyorsak ilk yapacağımız şey yargısız bir şekilde dinlemek, bunun içerisine empatik keşfi de ekleyerek, merakla, ilgiyle, bağ kurarak, ne söylediğini anlamaya çalışarak, onun yürüdüğü yollardan giderek çocuğumuzu keşfetmek.